Herkese hayırlı günler şoför arkadaşlar. Bakın önümde bir gazete var ve ilanlara bakın. Ne kadar şoför ilanı olduğuna bakın. Ona göre az maaşlara çalışıp kendinize yazık etmeyin. Bakın şöyle başlıyoruz bakın. Evet. Bakın. Patronları zengin etmeyi bırakın artık. Evet, görüyorsunuz. Biraz da kendimize artık faydamız olsun. Yıllardır birilerini zengin ediyoruz. Yıllardır milyarlık, trilyonluk arabalarda karın tokluğuna çalışıyoruz. Bakın. Neredeyse ilanların %80'i şoför. Evet. Görüyorsunuz. Bir temizlikçi bayandan daha az para alıyoruz. Evlere temizliğe giden kadınlardan daha az para alıyoruz. Artık kendimize gelelim ve en az 6000 diyelim. 6000'den aşağı kimse çalışmasın. Kendimiz için yapalım bunu.